Sevgili canlar, bu Pfaff'ın Pratik 1.5 640'ın nakış ayağı. Yalnız bu ayak hem yorganlama hem nakış. Dolayısıyla 610'lara, 620'ye, 635'e, 640'a ve 1.5'a uyuyor. Nasıl takıyoruz göstereyim. Şuradaki vida söküyoruz. Bunu takarken de şu bir delik vidanın olduğu yere geliyor. Plastik kısım vidanın arkasına. Vidayı sıktım bu şekilde. Ayağı aşağı indiriyorum. Deneyelim. Aşağı indiriyorum iğnemi. Ayağı aşağı indi. İğne yukarı kaldırıyorum ve yukarı kalktı. Çünkü şuradaki sınırlandırıcı parça iğnemle beraber çalışıyor. Şu an dişli yukarıda. Ne yapıyoruz? Bunu çıkardım çekmecemi. Bunda bir tane düğme var. Bu düğme nakıştayken kendi düşüyor ama kanaviçe olduğu zaman bizim bunu sağa çekmemiz lazım. Çektiğimiz zaman böyle artık makinamız dişli aşağı indiriyor. Misal böyle çizdim. Düz dikiş de olur. Veya zikzak. 4 nol dikiş çağırıyorum zikzağa. Buradan genişini ayarlıyorum. 2 milim. Sıklığı bize kalmış. Basıyorum düğmeme. Dar mı geldi? Dar geldiyse buradan artırıyorum genişliğini. Yani buradaki ayak sayesinde istediğiniz şekilde yorganlama, kanaviçe sarma, dantel birleştirme yapmanız mümkün. Bakın, kontrol sizde. Çizimine gidiyorum bu şekilde.